Game is Life ekranlarına hepiniz hoş geldiniz ve sonunda Crysis serisine başlıyoruz. Lafı çok fazla uzatmayacağım. İşte Crysis yani <laughs> çok fazla anlatılacak bir şey yok ama benim için önemli bir oyun. Ee, önemli olmasının sebebi Türkçe du- dublaj olması ya da yapımcıların Türk olması değil. Tabii ki bunlar da önemli ama asıl e, önemli mevzu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çekilen o ünlü Predator filmi, yani Av filmi. Arnold abimizin oynadığı o filmde E, o filmden çok etkilenmiş olmam zamanında ve Crysis gördüğüm an direkt aklıma o sahneler geldi. Ormanda geçmesi, üstümüzdekinin işte e, kamufle olması, görünmez olması falan filan. Hem o hem bir de Far Cry'ın ilk oyunu. Onu da çok se- se- sevmiştim ve yine onun tarzında bir oyun. Ve kendime verdiğim sözlerden biri iki bin sekiz yılında bir türlü çekemediğim Crysis serisini şimdi çekeceğim. E, lafı daha fazla uzatmayacağım ve başlıyoruz arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Çok fazla sıkmadan hızlı hızlı bölümleri çekeceğim ve yarımşar saatlik bölümler halinde gel- gelecek. Şimdi yeni oyun. Bu arada altyazıları açtım mı? Altyazılar da olsun da e, oyun ayarları. Evet, alt yazı, kan ve silah bilmem ne ise her neyse o da varmış, olsun bakalım. Yeni oyun diyorum ve evet, rütbemiz yani şeyimiz, zorluğumuz, yani rütbeleri görünce kafa oraya gitti. Arkadaşlar gerçekçide başlayacağım. Gerçekçide başlamamın sebebi normal dürbün değil. Yani normal dürbün değil, şu düşmanların Türkçe konuşması mı? Allah Allah, düşmanların Korece konuşması gerekiyordu abi. Bu muymuş? O zaman Delta'da mı başlayalım? Düşmanların Korece ko- konuşması. Ee, bak bakayım. Abi düşmanlar Korece konuşsun ya. O zaman Delta'da başlıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya çok zorlanırsak düşürürüz. Hadi hayırlısı. Delta'da başlıyorum sırf şunun yüzünden. Çünkü o esprilerden çok sıkıldım. Abi e, gebereceksin ketçap surat diye bir e, argo kelime kullanıyorlar ki ben Türkçe'de böyle bir argo kelime duymadım. Kimseye ketçap surat dediğimi de hatırlamıyorum. Her neyse, daha fazla sizi sıkmadan Delta'da başlıyoruz. Haydi hayırlısı. Çok fazla konuşmayacağım. Arada e, gereksiz espriler yapacağım tabii ki.
Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bu sahnelerde konuşabilirim. Burada bir konuşma yoktu diye hatırlıyorum. Dediğim gibi yarımşar saatlik bölümler halinde gelecek arkadaşlar. Ee, bazen her gün, yani iki gün arka arkaya, bazen iki günde bir, diğer serilerin gidişatına ve durumlarına göre. Ee, bu şu anda kanalımızdaki üçüncü seri oldu. Yakında dördüncü seri başlayacak. Ondan sonra da beşinci seri. beş seriyi götürebilirim diye e, hesapladım şu anda. dört garanti de e, beşe bir şey diyemem. Her gün ikişer bölümden, bazen de üç bölüm sıkıştırmaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı. Şu an bize nano giysiyi ve oyunu tanıtıyor. Dediğim gibi oyun zaten full Türkçe. Hem dublajlı hem şeyli. Ee, eğleneceğiz ya. Güzel seri olacak. Eminim. Benim komik oynayışımı görmek isteyeceksinizdir. Abi bir de Delta'da başladık şimdi. Ne vururlar var ya. Oy oy. Yandık. Olsun abi. Korece konuşsunlar da. Hani Korelileri sevimden değil, e, esprilerden. Hocam burada çok güzel gösteriyorsun da oyunda pek çalışmıyor be. Vallahi sanki üstümüzde zırh yokmuş gibi. Ve Nanosuit V bir nokta sıfır versiyon bir. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu.
Ben Linshan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal.
Ee, videolar durduğunda anlatacağım ne olduğunu.
Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Bu keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorlar.
iki bin yirmi. Çok da bir şey kalmadı yani. Anılarım canlandı valla.
Merkez ben Sky Chief. yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam. Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan iki gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık. Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler. Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için beş, dört, üç, iki, bir.
Bizde miydi ya bu kontrol?
Hadi, hadi, hadi!
Bu arada oyunun sesini biraz fazla açtım. Ee, ben fazla konuşmayacağım için
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
bölünürsek kaybederiz biliyorsun. Evet Crysis, özlemişim seni valla.
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey bu.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi U S S Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız.
Hocam ne zevklidir bu ya.
Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Bir saniye, bir saniye. Heh, geldi.
Görüyor musun? Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm. Allah kahretsin paraşütüm. Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysi çarpma etkisini hafifletecektir. Nomad, durumun nedir?
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor.
İyiyiz hocam, iyiyiz. Bir şey yok.
O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Yani oyunun grafikleri yok.
Aztek, tamam. Az siktir.
Grafiklerin oyunu var.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
<laughs>
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Seni doğaya bırakıyorum.
Enerji kritik seviyede.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Heh, tamam, giysi devreye geldi. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun oldu. Ben bu oyunu bu yaz Steam'den almıştım ama oynama fırsatım ol- olmamıştı. Ee, da, t- tabii ki daha önceden bayağı bir e, bitirmişliğim var. Ama yani bir daha o- oynamak istedim ve ucuz fiyata görünce de almıştım. Fakat e, bu oyun çıktığında biliyorsunuz sene iki bin yedi idi. E, oyun çok fazla e, hata verdi arkadaşlar. Çok fazla oyundan attı. Sebebi de benim Windows'umun altmış dört bit olması. Eğer sizin de Windows'unuz altmış dört bit ise Crysis bir altmış dört bit şeklinde arattığınızda bir takım dosyalar çıkıyor. Onları alıp oyunun kurulu olduğu yere atın. Steam ya da herhangi bir versiyon olursa fark etmez. Oyunun kurulu olduğu yere atın ve altmış dört bit, e, klasöründeki Skyrim'dan, e, Crysis'ten oyunu çalıştırın. Kafa hep Skyrim'de abi.
Aztek'ten hala haber yok.
Evet.
Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Bu açıklamadan sonra devam edelim.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Ee, oyunu mümkün olabildiğince gizli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Bunu bir yapalım. Şu hemen silahlarımı kendi sevdiğim şekilde ayarlayayım. İşte bu. Çok güzel. Oyunun zorluğu Delta'da, daha zoru yok ama zor olmasının sebebi Korece konuşmalar. Bıktım çünkü artık Türkçe konuşmalarından. Yani Türkçe konuşmalarından değil, Türkçe garip esprilerden diyeyim. Yani benden bile kötü espri yapıyorlar gerçekten. Ben bile daha iyiyim yani. En azından oyunlarda. Aslında iyi esprilerim vardı. Niyeyse oyunlarda iyi çıkmıyorlar ya. Millet gü- gülüyor ama. Arkadaşlarım falan. Neyse. Yakın dövüş. O T biraz ters ya. Neyse hallederiz onu.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Taktık abi.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Of. Taklaya e, geldi arkadaş. Senin silahın nerede? Silahın ihtiyacım var. Ha, buradaymış. Oo abi. Susturucu, ek parça yok. Taktik aparat, lazer ışığı. Let's go.
Pelerin kullanımda.
Evet.
Maksimum hız.
Tamamdır. Neyse fazla mermimiz yok. Sağa sola e, atmayalım. Şu silahın mermi durumu daha iyi. Şimdilik bununla ilerleyeceğim.
Maksimum hız.
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek. Dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Yardım biz miyiz?
Nomad, bu tarafa.
Geldim abi, atla.
Hadi gidip Aztek'i alalım.
<coughs>
Prophet, burada yalnız değilim.
Pardon.
Seni dinliyorum Aztek. Koreliler. Dört kişilik devriye. Yerini tespit ettiler mi? Olumsuz. Ama yakındalar. Bekle. Burada bir şey.
O bize çarpan yaratık.
Aztek, cevap ver.
Madre Santissima.
Aztek, cevap ver hemen.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet, yardım et!
Nomad, Jester yanına gidin hemen. Şimdi.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Hocam sen bir önden git de ne olur ne olmaz.
Nedir o?
Nerede lan? Abi çok güzel ama ya. Hakikaten yani. Yıl olmuş iki bin on altı, oyunun çıkalı neredeyse on yıl olacak ve grafikleri hala çok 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 iyi. Bir sürü oyundan hala çok iyi. Helal olsun
Tanrım. Burada ne halt etmişler? Bunu duydun mu? Bu hiç hoşuma gitmiyor.
diyorsun. Sesler falan bayağı iyi ya. Hakikaten.
Siktir! Orospu çocuğu!
Bizim Aztek e, yalan olmuş.
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala, gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çek.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Requiescat in pace diyelim biz de.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et. Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron.
Tamamdır Prophet.
Okey boss. Herkes Türkçe konuşuyor, ben de İngilizce konuşayım bari.
O neydi öyle be?
Neredendi ya? Nerede lan? Ulan Aztek. Ee, Chester. Pardon.
Maksimum güç.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Gördüm abi. Gördüm abi.
뭐 하루나 이틀 정도쯤이면 집에 가게 되겠지?
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Pelerin kullanımda.
On my way.
나도 그래.
Enerji kritik seviyede.
Şu bir.
Pelerin kullanımda.
Diğeri nerede? Şurada görünüyor ama. Göremedim valla. Ha, gördüm, güzel. Hocam kayıyorum.
Maksimum zırh.
Tamamdır. Sizin silahlarınızı alayım şimdi ben bir de. Daha iyi olacak. Süper. Güzel. Bunda bayağı bir mermi yapmış durumdayız. Bu iyi oldu.
Maksimum hız.
Yavaş yavaş güneş de doğmaya başladı.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı Prophet, hallederim.
Hallederiz abi. Evet, şu an hiçbir şey görünmüyor. Çevrim içi stratejik harita. <laughs> Tamam. Oy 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 oy.
Maksimum zırh.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
İlk ışık.
Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Pelerin kullanımda.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
İşte şu. E, sinyal bozucu, bozucu istasyon. Şunlar çok sinir e, bozucu tipler. Bakalım nasıl baş edeceğiz hepsiyle. Tövbe tövbe lan. İşiyor lan adam. Evet. iki kişi saydım ben bu kampta. E, iki de e, sudaki devriye vardı. Tamam abi, devam edelim. Şu silahımız biraz daha iyi gibi şu anda. Mermi sayısı çok olduğu için. Şimdi gizlilik modu beni şuraya kadar götürürse işimi hallederim.
Enerji kritik seviyede.
Güzel. Hocam.
Maksimum zırh.
Güzel, biraz zor oldu ama aldık. Benim de biraz e, kontrollere alışmam gerekiyor. Aa, sinyal verdi.
Pelerin kullanımda.
Bak bunu bunu unutmuşum abi.
Siktir! Destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Bunu da aldık. Bu arada arkadaşlar ben oyuna tekrardan başladım. Bir e, zorluğu kontrol edeceğim. Delta. Zaten Korece konuşuyorlar. Boşuna e, kontrol ettim. E, Delta hariç diğer zorlukların hepsinde Türkçe konuşuyor Koreliler.
Pelerin kullanımda.
Hocam bu kadar mı ya burası? Zaten iki kişi saymıştık. Ha, şunları aslında vurabilsem buradan çok kral olacak. Çünkü çok sıkıntılar. Bir deneyeceğim ya şansımı.
Enerji kritik seviye.
Vallahi aldım. O çok güzel oldu abi. Bunları almamız çok iyi oldu. Ve şöyle e, silah e, modunu değiştirdiğimiz zaman bir tane şurada gördüğünüz gibi bayıltıcı bir iğne var. Bu iğne e, tek mermide uzun süre bayıltıyor. O bu, bu saniye, bir saniye bu arada biri var.
Pelerin kullanımda.
Biri var abi, bir saniye.
저거 봤나?
Yok bir şey yok.
Maksimum zırh.
Yok bir şey.
Pelerin kullanımda.
Şu arabadakini de indirelim hızlıca da daha iyi bir görüşe geçsem iyi olacak. Aynen böyle hocam.
Enerji kritik seviye.
Nomad, sinyal bozucuyu bulmazsan önümüzü göremeyiz.
Abi hallediyorum. Allah Allah. Lan!
Maksimum zırh.
Ya yanlışlıkla e, şeye geçtim, az daha yiyorduk da ya.
Maksimum zırh.
Bu arada. Heh işte bu abi ya. Max Payne style. Lan! Arkadaş nereden sürüyorsunuz ya?
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Tipsiz. Yok değil mi daha? Güzel. Şimdi ee, araç kullanmayacağım. Çünkü buraları çok buralara çok inip e, kalkacağız. O yüzden hiç araç kullanmaya gerek yok. Aracı nasıl e, şeye geçiyorduk? Ha. Aracı başka bir iş için kullanacağım. Kullanabilirsem. Tamam. İnelim abi. Güzel. Bakayım. Tamamdır.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Okey sir.
Niye gereksiz gereksiz İngilizce konuşma isteği geldiyse şu anda hiçbir fikrim yok. Kendisi kaydetti zaten.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Tamamdır. Ver abi koordinatları. Hani? Kuzey Kore kontrol nok- noktası. He. Tekneye binip denizden de gidebiliriz. Şuradan şöyle kıvranabiliriz. Kıvranalım çünkü denizden gidersek açık hedef olma ihtimalimiz daha da artıyor. Oo.
Pelerin kullanımda.
Gördüm hocam. Şimdi bir numara e, yapmadan şunları indirelim. Arkayı da kontrol edelim de ne olur ne olmaz. Biraz daha yaklaşsalar daha iyi olacak aslında ama. Ne?
Maksimum zırh.
Neyse ya. Bu değil lan. Dur. Bu olur. Güzel. Sıkıntı yok gibi. Tamamdır. Şu yoldan kıvrana kıvrana devam edeceğim. Güzel. F yetmiş biri bayağı bir doldurduk abi. Şunların da bir şarjörlerini değiştirelim. Ne ara kullandım bilmiyorum ama olsun. Bu sahil kalabalık olması gerekiyordu. Bir kişi gördüm bile şimdiden.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Şu an görmüyorlar beni. Oo, bayağı kalabalıkmış hem de. Hatırladığımdan daha kalabalıkmış. Arabalı abimiz de burada. Tamam.
Pelerin kullanımda.
Kay- kayalıkları siper olarak kullana kullana hepsini temizlemeye çalışacağız. A- amacımız e, rakibin bize bir mermi bile sıkmamasını sağlamak.
Maksimum zırh.
Çünkü o zaman yerimizi daha kolay bulabiliyorlar.
Pelerin kullanımda.
Şöyle e, arkamızı sağlama alıp tek tek hepsini indirmeye çalışacağız kör noktalardan. Bakayım şuradaki arkadaş örneğin güzel bir kör noktada. Yanında da kimseler yok ama şu ne? Ha. Bir şu kayaya daha geçmek istiyorum.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Yakınımda birisi var şu anda. Bayağı bir yakın bana hem de.
Pelerin kullanımda.
Sanırım şu kayanın arkasında bir yerde. Şuradan bir kafa görünebilir şimdi. Bir dakika. Evet. Hocam senin durumun iyi gibi ya. Ben seni alıyorum.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Onu aldık. Şu kayanın arkasında var birisi.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Ya şuradaki nerede? Allah Allah. O bayağı uzaktaymış ya.
Enerji kritik seviyede.
Vallahi.
Maksimum zırh.
Nomad, siper al.
Sıkmasaydı iyiydi.
Kesin hasar görüyor.
Sıkmasaydı iyiydi.
Pelerin kullanımda.
Hemen yer değiştiriyoruz.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Güzel. Temizledik. Arabadaki kaldı sadece.
Pelerin kullanımda.
Onu da güvenli bir e, mesafeden indireceğiz.
Maksimum zırh.
Güzel.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının üç sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prophet.
Anlaşıldı bro. <coughs> Mermin falan, e, silahın falan gerçi full ya. Ben niye silahla <laughs> nerede tarıyordum? Nereden çıktı? Nerede, niye bu kadar silahla kafayı bozduysam? Evet arkadaşlar, ilk bölüme burada son verelim. Dediğim gibi Crysis bölümleri yarımşar saat halinde gelecek. Çok da uzun bir seri olmayacak zaten. Lords of Fallen gibi aksatmayacağım. Hızlı hızlı çekimlerini yapacağım. Ee, kanalımdaki hiçbir seri Allah izin verirse bundan sonra aksamayacak. Ters bir durum olmadığı sü- sürece. Yani ben eğer hani sağlıklıysam ve seri çekebilecek durumdaysam zaten direkt e, lafı bile olmaz. Direkt çekerim seriyi. E, benden şimdilik bu kadar. Karşıdan bir araba geliyor, durduralım. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.